Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda Aşağı Sarıca, önceki bahsettiğimiz gibi Suşehri Aşağı Sarıca'dayız. Ve de yılların emekli olan kaptanlarından, şoförlerinden, otobüsçülerinden Hasan Bey, Hasan ÇELEBİ Bey ile karşılaştık kendisine.
Kıbrıslı Hasan
Ha, Kıbrıslı Hasan lakabıyla söylenir. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, izlendiği gibi dimdik ayakta kendisi. Hasan abi nasıl burada, rahatın nasıl, iyi mi?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin, afiyet versin.
Evim, barkımız da burada.
Ve de aynı zamanda tabii ki bu evin tarihi bir yer değil mi?
sahibi.
Tayyip.
Evet, tarih.
Benden de
Evet. Buradan dernek başkanımıza, tüm Sarıcalılara bir selam gönderirsen.
selam söyle hepsine.
İstanbul'da bulunan,
Arkadaşlar hepsine selamlar.
evet, selamın baş üstüne. Yaşantın iyi değil mi burada?
İyi, Allah'a şükür.
Rahatsın Allah'a şükür. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı, eyvallah. İyi.
Bir de şurada çok muhterem olan bir ablamız var. Sevim abla.